Elleri salla. Ayakları salla. En sevdiğimiz kısma geldik arkadaşlar. Zıplıyoruz. Zıpla, zıplayalım, zıpla, zıplayalım, zıpla, zıplayalım, zıpla. Don. Hareket yok. En önemli şey birbirimize zarar vermemek, birbirimizi üzmemektir. Birbirimize dikkat etmek gerekir. Zıpla, zıpla, zıplayalım, zıpla, zıplayalım, zıpla. Dondu. Herkes bu tarafa döndü. Bu taraftakilere bay bay yapıyoruz. Özellikle annemize babamızı kiminle gelmişsek. Diğer tarafa döndük. Diğer taraftakilere bay bay yapıyoruz. Özellikle annemize babamızı kiminle gelmişsek. Arkadakilere bay bay yapalım. Bakın yukarıda bizi izleyenler var. Abiler, ablalar, kardeşler, amcalar, teyzeler, dedeler, dedeler onlar da. Öyle bakın, tamam mı abi? Öyle. Bay bay yapın canım, size bay bay yapıyorlar. Güzel mi? Güzel. Bana bay bay yapın. Oturdum. Üçe kadar sayıyorum. Üç deyince kocaman bir alkış yapıyoruz. Bir, iki, üç. Üçe kadar sayıyorum. Üç deyince kocaman bir kanatlar diye bağırıyoruz. Bir, iki, üç. Üçe kadar sayıyorum. Üç deyince gösteri başlıyor diyoruz. Bir, iki, üç. Güzel. Isındık mı arkadaşlar? Hazır mıyız? Başlasın mı? Elleri kaldırdık. Üç deyince başlıyor diyoruz. Bir, iki, üç. Gösterimiz alkışlarla başlıyor.
Tıpkı benim uçakların inişine izin vermem gibi. <laughs> Geliyorum.
Kocaman alkışlarınızla Jingo geliyor.
Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Heyecandan her yerim titriyor. Çünkü sizler için bir şarkı yazmıştım ve hemen söylemek istiyorum. Tabii siz de isterseniz. Beraber söyleyelim mi? Hadi bakalım, eller havada. Dans edip şarkı söyleyeceğiz.
Ayağa kalkıp dans edebilir, serbesttir.
Yaşasın!
Eller kaldırdık elleri. Hadi bakalım hep beraber.
Alkışlarla şey!
Alkışlarınızla Jet geliyor.
Yuhu! Hepinize merhaba. Merhaba. Eller havada. Hadi alkışlar.
Evet, ayağa kalkıp dans edebiliriz arkadaşlar. Ayağa kalkıp dans edebiliriz. Eller kaldırdık elleri. Hadi bakalım hep beraber.
Küçücük bir jetim ben, uçmayı çok severim. Sevimli çocuklara kargo teslim ederim.
Ha.
Hep gülüp eğlenelim, ellerimiz havada, durmayın dans edelim.
Ellerimiz havada.
Hep gülüp eğlenelim, ellerimiz havada, durmayın dans edelim. Her zaman tam vaktinde kesin orada olurum. Çocuklar sevinince ben de mutlu olurum. Harika kanatlarız, benim adım Jet Uçak. Her göreve hazırız, gezeriz köşe bucak.
Hadi bakalım hep beraber.
Hep gülüp eğlenelim, ellerimiz havada, durmayın dans edelim.
Havada.
Hep gülüp eğlenelim, ellerimiz havada, durmayın dans edelim.
Havada.
Hep gülüp eğlenelim, ellerimiz havada, durmayın dans edelim. Hep gülüp eğlenelim, ellerimiz havada, durmayın dans edelim.
Alkışlar Jet'e gidiyor.
Merhaba arkadaşlar.
Oturalım arkadaşlar, ayakta kalmayalım, oturalım.
Nasılsınız? Benim adım Jet.
İki, bir, alkışlarınızla Didi.
Hadi eller, hadi eller, salla salla, yaşasın.
Ayağa kalkıp dans edebiliriz arkadaşlar, serbesttir eller, kaldırdık elleri, hadi bakalım hep beraber.
Eğlenmeye, dans etmeye, beraber şarkı söylemeye hazır mıyız? Duyamıyorum. Başlıyoruz. Didi adım, ben bir pembe helikopterim. Çağırırlar adımı, yardıma giderim. Kimse yapamaz ama ben havada Kancayı taktım mı hop çekerim. Hey bak buraya, harika kanatlara. Bu bir takım işidir, anlat soranlara. Herkesin bir adı var, herkesin bir görevi. Dizi söyler, patlat enerjini.
Hadi bakalım eller, kaldırdık elleri.
Harika kanatlar. Harika kanatlar. Kargolar yetişmedi, gelemedi mutlu son. Harika kanatları buldu yaşlı tonton. Jet, Tony, Jero, Dizzy. Harika kanatlar mutlu edecek hepinizi. Hadi eller, hadi eller.
Hadi eller.
Sallan, sallan. Hop, hop, sallan, sallan, sallan. Hop, hop, sallan. Şimdi dört kere alkışlayalım.
Hadi bakalım.
Şak, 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 şak. Şimdi sırayla söyleyelim.
Hep beraber.
Jet, Tony, Jero, Dizzy.
Jet, Doni.
Jet, Tony, Jero, Dizzy. Jet, Tony, Jero, Dizzy. Harika. Hadi.
Hadi bakalım eller.
Harika. Hadi. Harika kanatlar. Harika kanatlar. Şimdi herkes olduğu yerde ayağa kalksın.
Evet, ayağa kalktık.
Kollarımızı yavaşça açıyoruz.
Açın bakalım kanatları.
İşte böyle. Diğer arkadaşlarınızı çarpmamaya dikkat edin, tamam mı? Herkes uçak oldu mu? Hazır mıyız? Başlıyoruz. Önce ben söyleyeceğim, sonra siz benim gibi tekrar edeceksiniz.
Tekrar edeceğiz. Hazır.
Ben bir uçağım. Harika kanatlarım.
Sen de söyle.
Motorlarım çalıştı. Havalanmaya hazırım. Herkes yukarı baksın.
Yukarı bakıyoruz.
Havalanıyoruz.
Uçuyoruz arkadaşlar. Uçun bakalım.
<laughs>
Bir daha.
Şimdi çıktık havaya. Başladık uçmaya. Çok güzelmiş bulutlar. Uçuyor bütün kuşlar. Şimdi dans ediyoruz.
Hadi bakalım.
Benim yaptığımı yapın. Şimdi sağa dönelim.
Sağa dönün arkadaşlar. Sağa dönüyoruz.
Şimdi sola dönelim.
Sola döndük.
Döndürün pervaneyi.
Döndük.
Çalıştır Hadi devam ediyoruz.
Evet, tekrar ediyorum.
Şimdi sağa dönelim.
Şimdi sağa dönelim.
Şimdi sola dönelim. Döndürün pervaneyi.
Çevir çevir döndür döndür.
Çalıştır silecekleri. İşte bu kadar. Harikasınız. Herkes kendini alkışlasın. Tükenmez, düşlerin sonu gelmez. Harika kanatları kimse engelleyemez. Çocuklara gideriz, eğlenceyi severiz. Teslimatı yapınca evimize döneriz.
Hazır. Şimdi zıpla.
Ah, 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 ah. Harika kanatlar uçuyorlar göklerde, bir bakmışsın oradalar. Ah, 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 ah. Harika kanatlar uçuyorlar göklerde, bir bakmışsın oradalar.
Zıpla. Sadece eller sallayın.
Ah, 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 ah. Harika kanatlar uçuyorlar göklerde, bir bakmışsın oradalar. Ah, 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 ah. Harika kanatlar uçuyorlar göklerde, bir bakmışsın oradalar.
Hadi kocaman alkış. Bravo. Oturalım arkadaşlar, ayakta kalmayalım.